Kardeşim ben yurt dışında yaşıyorum. Hayat şartları Almanya'da zor. Böyle gelip havalarını atıyorlar işte. Son arabalarla böyle model araba. Aslında orada nasıl yaşadıklarını kimse bilmiyor. 1500 euro karın tokluğuna çalışıp para kazanıyor. Ev kiraları almış başını gidiyor. Tabii ki orada daha rahat yaşıyorsun. Her şeyin bir kuralı var. Düşün ben euroyu bozdurup alışveriş yapıyorum. Bana pahalı geliyor. Ki buradaki insanlar nasıl geçiniyor onu bilmiyorum. Yani Allah yardımcıları olsun, senin de öyle. İş beğenmiyor. İşi değil aslında. Beğenmediği şey maaşı. Orada çalışırlar mı? Çalışırlar ama depresyona girerler, onu da söyleyeyim. Çünkü iş ev, iş ev, iş ev. Burada bakıyorum insanlar ticaret yapıyorlar, çaylarını içiyorlar. Belki 50 euro değil de 50 lira kazanıyor ama mutlu.
Geçinebiliyor muyuz?
Abi geçiniyoruz iyi şükür yani gidiyor ya bir şekilde. Ama olduğun duruma bağlı. Nerede okuyor musun, çalışıyor musun?
Siz ne yapıyorsunuz? Bize anlatır mısınız kendinizi?
Kardeşim ben yurt dışında yaşıyorum.
Nerede?
Almanya'da. Orada okuyorum. Yanı sıra çalışıyorum. Gaziantep'te büyüdüm. Almanya'da doğdum. Şimdi geri tekrar Almanya'ya döndüm. Orada okuyorum. Hayat şartları Almanya'da zor. Hani insanlar Türkiye'de yaşayanlar daha çok Almanya'da hayatın çok rahat, her şeyi satın alabileceğini sanıyor. Ama öyle değil. Buraya gelen Türk vatandaşlarımız Almanya'dan böyle gelip havalarını atıyorlar işte son arabalarla böyle model araba. Aslında orada nasıl yaşadıklarını kimse bilmiyor. Herkes yani geçim savaşının içerisinde.
Yani toplumda şöyle bir algı var. Yani hani bunu belki siz de görüyorsunuzdur zaten. Hani Almanya rahat. Herkes Almanya'ya gitmek istiyor. Ne bileyim herkes Avrupa'ya hani şuradan herhalde sınır kapısını açsak ülkede insan kalmayacak gibi bir durum var. Yani toplumda bu algı var daha doğrusu. Hani ben bunu demiyorum. Bunu genel olarak uzmanlar da söylüyor. Yani hayal edildiği gibi değil mi?
Eskidendi. Eskidendi alım gücü daha farklıydı. Şimdi fiyat hani her şey pahalaştı. İnsanlar örneğin 1500 euro karın tokluğuna çalışıp para kazanıyor. Ev kiraları almış başını gidiyor. Mesela örneğin bir en küçük daire 600-700 Euro'dan mesela başlıyor. Tabii olduğun, oturduğun semte bağlı. Yani tabii ki orada daha rahat yaşıyorsun. Daha rahat derken her şeyin bir kuralı var. Her şeyin bir sistem var. Bir hani Türkiye gibi değil, burada her şey biraz karışık. Yani herkes istediği gibi davranıyor, öyle yapıyor. Şimdi burayla kıyasladığım zaman fiyatları görüyorum. 3 yıldır Türkiye'ye gelmedim. Düşün ben euroyu bozdurup alışveriş yapıyorum. Bana pahalı geliyor. Ki buradaki insanlar nasıl geçiniyor onu bilmiyorum. Yani Allah yardımcıları olsun, senin de öyle. Yani biz euroyla bozdurup harcamamıza rağmen düşünüyoruz acaba bu para bize yetecek mi burada kaldığımız süre? Ki sizinki daha zor.
Orada yaşıyorsun ama karın tokluğuna yaşıyorsun. Tabii ki eğer iyi bir yerde çalışıyorsan rahat da yaşarsın.
Buradakiler nasıl yaşıyor? Sizin gözünüzden.
Yani
Daha mı iyi? Yani kimi daha iyi olduğunu söylüyor. Almanya'dan daha iyi olduğumuzu söylüyor. Yani bunu bir kıyaslar mısınız?
Yani şu an zenginliğini görmedim, bilmiyorum ki hiç. Ama böyle baktığım zaman Almanya'dan daha iyi yaşıyorlar diyemem. Diyemem çünkü insanları görüyorum yani. Kime bir soru sorsan insan bin ah diyorsun. Yani artık bıkmışlar herhalde. O yüzden buradakilerin gördüğüm kadarıyla daha iyi yaşadığını sanmıyorum.
Peki toplumda şöyle bir algı da var. Yani gençler iş beğenmiyor diyor. Hani bunları bakanlar da söylüyor. Hani iş var, gençler iş beğenmiyor diyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani bizim gencimiz Almanya'ya gitse orada da çalışabilir mi yani?
Şimdi şöyle bir şey var abi. Burada iş beğenmiyor. İşi değil aslında. Beğenmediği şey maaşı. Böyle bir şey var. Orada Almanya'ya gitse belki buradaki alacağı paranın aynısını alır ama hayat şartları farklı. Ama orada senden %100 yani hiç acımadan o parayı hani kazanıyorsun ama alın terini gerçekten %100 dökerek. Orada çalışırlar mı? Çalışırlar ama depresyona girerler, onu da söyleyeyim. Çünkü bir şeylik yok yani. İş ev, iş ev, iş ev. Burada bakıyorum insanlar ticaret yapıyorlar, çaylarını içiyorlar. Belki 50 euro değil de 50 lira kazanıyor ama mutlu. Şimdi ama şunu da fark ettim. Şimdiki nesil biraz pek işi şey yapmıyor. Yani biraz daha çok seçici. Bunu yapmam, belki bunu yaparım. Masa başı olsun, bu olmasın, şu olsun.
Peki şunu söylesem, hani şimdi bir sürü üniversite açıldı biliyorsunuz. Yani Türkiye'nin neredeyse 81 ilinde üniversite var. Gençler üniversiteye gidiyor ve bunun karşılığında mesela işletme okuyorsun. İşletmeye dayalı bir iş istiyorsun. Acaba bundan kaynaklanıyor olabilir mi?
Olabilir çünkü düşünsene yani 4 sene okumuşsun örneğin işletme bölümünü. Kalkıp da şimdi işletme okuduktan sonra gidip de bir yerde garsonluk yapmak yani bilmiyorum yani günah.
Almanya'da bu var mı?
Almanya'da bu var ama bu kadar Türkiye kadar çok değil. Çünkü Almanya'da herkes üniversite okumuyor. Meslek de yapabiliyorsun orada. Yani ne bileyim araba tamiri bilmem ne. O yüzden Türkiye gibi de Türkiye'de her şeyi üniversiteye gidiyorsun. Yani bir şey yok, denge yok. O yüzden üniversite mezunu çok ama böyle yani onun karşıtı yok. Hani 100 tane öğrenci varsa Almanya'da yüzde sadece 30'u üniversiteye gidiyor. Gerisi işte başka dallarda meslek yapıp ama burada daha çok duyuyorum mühendisi gidip garsonluk yapıyor. Pilotu gidip bilmem ne yapıyor. Hani belki abartıyor olabilirim biraz ama hani gerçekten %100 işini yapan çok az galiba burada. Yani yazık, günah yani.
O yüzden herkes Almanya'ya gelin demeyeceğim ama eğer ellerinde bir fırsatları varsa bir şekilde gelsinler. Orada denesinler. Çünkü burada gerçekten insanları gördüğüm zaman içim acıyor ya. Vallahi içim acıyor. Yani ben şu an bu şekilde burada yaşayamazdım herhalde. Çünkü parayı nasıl denkleştireceğimi bilemezdim herhalde.